Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videoda şimdi çarı görünce ne oluyor lan diye sorabilirsiniz bir an. Emre abimiz var. Biliyorsunuz bizim ihtiyarlar heyetinden canlı yayınlardan tanıyorsunuz. Emre abinin Rosetta'daki çarı bu. Sensational normalde burada bu serverda krallık da yapmış bir çar. Daha önce bizim Rosetta'da oynadığımız dönemde krallık da yapmıştı. O zamandan nereden abi?
Şeyden gösterebilirsin asaları. Asaları şeyden hani Magicpack'te ikinci duruyor.
Ha, VIP Magic Bag'de duruyor mu? Aynen. Şurada da krallıktan <laughs> asaları da bekliyor burada.
O
Emre abimizin çarı pasif şekilde bekliyordu. Emre abi tekrar itemlendirip oynamaya başladı arkadaşlar. Yani çarını sürekli durduruyor Rosetta'da. 45.000 civarında bir değeri var çarın. İtemlerini göstereyim. Draki denemesi yapacağız Emre abinin çarla. Bilmiyorum şimdi Berserk'i uzun süredir oynamadığım için ne kadar süre yapacağım bilmiyorum ama hani böyle bir çarla da kötü bir süre yapacağımızı düşünmüyorum. Çünkü çar çok iyi. Yapamazsak da tamamen benim Berserk oynayamayışımdan olacak. Sonrasında bir de atakta deneyebiliriz beğenmezsek süreyi. Çarın itemleri artı 3 PE var. Artı 3 Opal Ring var. Holy seti Rebirth 5 yani 8 Holy seti var çarın. Bujusu benim hasta olduğum silah Rebirth 11. Yine Sos artı 3 var. Iron Neck artı 3 var ve Roach'ları artı 3 arkadaşlar. Yedekte Virinom yine Rebirth 5 ama bunu ben kullanmayacağım. Direkt Buju'yu kullanacağım çünkü atak lazım içeride mob keseceğimiz için. Şimdi SC'lerini basalım. 83'e 7 bu arada çarda. Rebirth 7. Şuradan SC'leri basalım içeri girmeden. DC flash'ları bir fullledik. Sweet, ağaç SC'ler, 2K buff'ımız, atağımız hepsini bastık. Şu an kuru atak hiçbir şey yokken 4371 arkadaşlar. Kol da yok. İçeride basacağım kolu. Şimdi giriş yapalım. Haydi bismillah diyelim. F6 biz bu arada daha ilk girişten bak süreyi ıskaladık bir tur. Çünkü neden? Berserk'e alışık olmayınca yere vurmayı şimdi kola da yeni bastık. İlk katlar çok sıkıntı değil zaten de. Önemli olan bize 5'e 3'ten sonrası. De haydi. Kestik mob düşme daha. Buran abi sen de orada mısın? Buran abiden ses yok. NPC'yi gönder.
o içeriye gitmiştir.
Ha, o içeride <laughs> yoğun çatışma varsa abi. İlk katlarda süre zaten hiç değişmiyor ya. Hep ortalama aynı sürede. Çarın ezik de olsa moblar düşük olduğu için yüksek levelli çarda da aynı sürede gidiyor. Hadi lan. Mob kalmadı. Daha bekliyoruz düşecek diye.
Ve falso 1. Yere vurmayı kaçırdık bak abi. Gönder gelsin. Tahmini herhalde bir 7 dakika 8 dakika arasında oynarız gibime geliyor abi de. Şimdi arkadaşlar şöyle, eğer ki hani Berserk oynayan çok. Ben uzun zamandır atak oynadığım için o yüzden Berserk'e çok hakim değilim. Diyenler olabilir. Yere vurma niye kullanmıyorsun burada diye. Çalışıyorsa şayet, hani çalışıp çalışmadığını da bilmiyorum. Bir yorumda artık işlemiyor diyen de olmuştu ama işliyorsa hani ben onu süre kaybetmemek için şu an yapmıyorum. Direkt o yüzden böyle oynuyoruz yani, yere vurmayı ondan kullanmıyorum. Soran olursa onun da bilgisini vereyim. Daha buralarda kılıcın falan pek bir etkisi yok. Yani moblar düşük olduğu için zaten tek atıyor çar. AP'miz de 5203 şu an. Eksiğimiz var mı Emre abi atakta?
Şu an yok. Sadece işte kılıcı basmadın, bastın mı kılıcı bilmiyorum.
Ha, bastım şu an, kılıç yeni bitti.
Basılı.
Normal atağımız yani değil mi? Sıkıntı yok.
Normal.
Tamam abi, çarı şimdi bilmiyoruz ya atağın kaç olduğunu. Bir şeyin eksik unutup.
STR kolye takmadık. O yüzden onu arkadaş da alacaktım. Unuttum kaldı öylece.
STR'de o kadar zaten sıkıntı değil ya. Kaç etkiliyor? 5200'den mesela çıkartıyor mu 5300-400'e?
Hatırlamıyorum. Bakmadım ki.
Gerçi etkiler ya bu çarda
Nitekim de 15 STR etki yapar yani. 15 STR var arada.
yapabilir. Şimdi şurada şunu bir basalım. Gönder gelsin. Şunlara falan daha tıkır tıkır tek atıyor ya. 5'e kadar tek atarız herhalde. 13.000 15.000 <laughs> demeç veriyor zaten, vurdu mu. Yalnız mob düşmüyor, görüyorsun değil mi abi?
Mob düşmüyor derken ha ölmüyor değil mi?
Ya kesiyoruz.
Ayakta duruyor.
Şu an bak atması lazım. Her katta 3 saniye 4 saniye süre boşa gidiyor.
Kılıcı basarsan tek atarsın onlara.
Aha bastım abi. Arada atladığım oluyor da. 5203. RPR durumumuz yapalım.
Tabancamız sonra yukarıda bosslardayken yanıp da yarı yolda kalmayalım. Ulan tam bastık.
Şimdi
Benim bir şeylerden giderse gidecek süre. Yere vurmadan giderse gidecek.
Battle Cry.
Hah, o el alışkan olmayınca atak oynadığım için sürekli.
Birazdan var Premium'da. Onu da değiştiririz. Bir de Atak'ta denersin.
Süresine bir bakalım ne diyeceğiz. Hani eğer ki buranın sıralamaya da bakmadım. Kaç dakikada bitiriyorlar. Destan uçuyor. Destan da 6-5,5 dakikaya kadar adamlar
Burada aynı. 6, 6, 5,5-6 dakika.
abi elle oynamıyorlardır. <laughs> Başka türlü.
Ya vardır biz şeyleri de bizi bağlamaz. O konular bize ait değil.
Tabii. Onun sorumluluğu bizde değil. Biz
Onun sorumluluğu GM'lerde. Onlar kendileri bulsun.
gönder gelsin. 4'e 4. 4,5 dakikada 4'e 5'e çıktık. Mob düşmedi ya.
Tabii Bahri Aga konuşmuyor şu anda.
Şoka girdim. O odada değil galiba şu an. Az önce aha unique geldi. Ne geldi? Monster Stone geldi abi.
<laughs> O da senin şansına.
Sevindi çocuk. 5 dakika 15 saniye 4'e 6'yı bitirdik.
İmkansız yani, bak düşün, biz buraya kadar geldiysek onlar 5,5 dakikada 6 dakikada nasıl bitiriyor komple Draki'yi?
Yani
Bunu bitirmeleri biraz bilmiyorum yani, bayağı bir sıkıntılı.
sıkıntılı. <laughs> Yani 45 binlik çarla bir de bu yaptığımız. Benimki gibi hani bir <laughs> 1000 liralık 500 liralık çar olsa amenna diyeceğiz ama.
Yani nasıl bitiriyorlar bunları? Hiç görmeden mi hareket ediyor veya odaları zıplayarak mı çıkıyorlar? Yani bu odanın da bir geçiş süresi var.
Tabi abi baksana bazen şey düşmüyor mesela. Hop kilitlendik. Bazen mob düşmüyor.
Yani onu
Ama kitleme işte burada beni ya.
kaçacaktım buralarda.
Aynen kaçamadık.
Heh. Şimdi yani 5,5 dakikada, şu anda bak 6. dakikadayız. Normalde bizim ikinci büyük yaratıkta olmamış olmamız lazım ki <laughs> imkansız bir şey yani.
Süreyi yakalayabilirsin hani onun.
Yakalayabilirsin. Var burada bir şeyler var ama bilmiyorum tabii.
Var ya bir sıkıntı var abi de nedir ne değildir.
Bak biz manayı dahi ibex kullanıyoruz. Geçişlerimiz, her şeyin bir süresi var yani.
En kötü carnan dahi girsen ilk odaları zaten 4,5 dakikanın üstünde bitiremiyorsun. 4-4,5 dakikada alt odaları.
Valla temiz şu an vurduğumuz atağa bak. Yani küte pata şunu falan golem kesiyor gibi kesiyor çar. Ama ben anlam veremiyorum nasıl. Sen kitlersin, sana durmayız. Kılıcı basamadım ya. 7 dakika 12 saniye. 8 dakika veya 8,5 dakika gibi. Gidiş onu gösteriyor abi.
Ay, yine yani o ha bunlar bak bu videoyla yapılmış bir şey.
Tabi.
O 6 dakikadaki kişi de çıksın videoya çeksin görelim. Hani 5,5 dakikadaki kişi de tabii canım 5,5 dakikadaki kişi de çeksin videoyu atsın YouTube'a.
Ha yaptık biz böyle desin.
Yani bunu biz saklamadan görelim.
Eğer ki gerçekten profesyonel oynuyorsa de.
Yani hani herhangi bir şey yok da o şekilde oynuyorsa bu koysun videosunu görelim.
Ya bir de hani şu vurduğumuz demeçler falan yani az uz demeç değil şuna.
Şimdi zaten birazdan bir de hani derlerse ki biz atakta oynadık da yaptık. Şimdi bir de atakta değiştirip yapacağız yani.
Bir de onda <laughs> göreceğiz işi de.
Yani atakta çevireceğiz, atağa da çevireceğiz. Onu da yapacağız.
Abi şu an 8:20 ve Rasaka daha yeni yarı cana yeni geliyor yani. As sen kitlemezsen yapma işte ya. Önünde durduk kitlemesin diye. Kitlemezse diye kitledi neyse. Şu an için süre tatmin edici değil. Niye değil? Ben Berserk'le oynayamadığım için bu yani bir en az bir 40 saniye ile 1 dakikası benim şeyden veya 1,5 dakikası benim el alışkan olmadığından. 8 dakika 52 saniye abi. Atağımız öyle böyle değil yani. Yanlış tuşa bastık. Şöyle 5203 atakla süre bu arkadaşlar. Şimdi Berserk'le bu kadar sürede tamamladık. Çıkalım. Bakalım atakta ne göreceğiz. Bir de onu deneyelim.